Bak bakayım nasıl olmuşum.
Biraz fazla değil mi Okşan? Alt tarafı bir çay içeceksiniz.
Alt tarafımı. Ayol ben bu çayı içmek için ne kadar bekledim, senin haberin var mı?
Gel sen büyük sözü dinle. Git biraz sil yüzünü. Doğal halin daha güzel.
Ne diyorsun? Ay sağ ol. O senin gönlünün güzelliği. <laughs> E o zaman ben bir bakayım. Bir çeki düzen vereyim bir daha.
Aa, iyi günler Mehmet amca. Ben Okşan Hanım'ı... Ben erken geldim herhalde ya.
Yok, hazırlanıyor, gelir şimdi.
Ha, siz hiç yorulmayın, ben aşağıda beklerim.
Bayram, biliyorum sen yapmazsın ama Okşan'ı üzme olur mu? Yani bu olmayacak bir işse, hala aklın başka yerdeyse onu boş yere...
Değil. Değil Mehmet amca. Aklım hiçbir yerde değil. Geri aldım onu nihayet. Siz merak etmeyin. Sadece kendime bir şans tanıyorum. Yani hayat devam ediyor. Etmek zorunda değil mi?
Öyle.
Geldim. Ay. Börülce yaptım. Cacık da yaptım yanına. Acıkınca ye unutma.
Tamam. İyi eğlenceler size.
Baba üşümüyorsun değil mi?
Yok.
Ha tamam. Esat gelmek üzeredir şimdi, merak etme.
İyi.
Geliyor yani, geliyorum dedi ama. Üşüme.
Oo. Merhabalar Hikmet amcacığım. Hayırdır nereye böyle?
Ne o böyle süslenmiş püslenmişsin?
Hakikaten. Hayır çok güzel olmuşsun da neden? Ne oldu?
Bayramda gezmeye mi gidiyorsunuz?
E bir çay içelim dedik. Biraz dolanalım, gezelim.
Ha.
Olur, ben de gelirim sizinle.
Baba sen gidemezsin. Onlar beraber gidecek belli ki baş başa.
Ay. Şimdi öyle deyince de sanki şey oldu. İlk buluşma gibi.
Öyle zaten.
Nereye peki? Bayram, ilk buluşma için nereyi seçtin?
Biz Naci Hoca'nın mekanını sevdik. Oraya gideceğiz.
İyi bakalım.
İyi, gidin bakın bakalım anlaşabiliyor musunuz? Bir dahaki sefere ben de gelirim artık sizinle. Ha?
Ha, baba. Ha.
Hadi.
Hadi iyi çaylar. Üşüme baba.
Tamam.
Gelemedi. Bekliyoruz, hala gelemedi. Baksana. İyi vallahi.
Heh.
Afiyet olsun. Buyurun.
Dur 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 dur. Pardon ya. Bu çay değil, bu ayçiçek yağı olmuş resmen. Ben biraz buna dem koyayım.
Ya açık istediler zaten. Karışma Allah Allah.
Ya bu açık çay böyle olmaz. Bana bıraksan Rüya.
Çabana sağlık kız, üzülme sen. Hayatında kaç kere çay demledi de konuşuyor. Boş ver.
İçeride kurabiye de vardı. Onu da getirelim istiyorsan.
Getir getir.
Afiyet olsun.
Bayram, daha evvel evlilik düşünmedin mi sen hiç?
He. Konuya girerim diyorsunuz.
Ha yok. Dur baştan alayım o zaman. Bayram, ilkokulu nerede okudun sen?
Ben ilkokulu
Ah, bir de cevap veriyor. Şaka.
kısmet olmadı. Yoksa ben de isterdim bir ailem olsun. Peki ya siz?
Ben evliydim aslında. Çok büyük bir aşktı bizimki, benimki. Yani ben öyle sanmışım. 18'ime basar basmaz kaçırdı beni şerefsiz.
Şerefsiz mi?
Şerefsiz. Şehre gelince huyu değişti. İt gibi çalışıyorum ben, temizliğe gidiyorum. Parayı o yiyor. Aman. Neyse be. Evlendi gitti zaten başkasıyla. Ne yapacağım? Allah dağına göre kar verirmiş. Bana da çığ düştü.
Aa, Naci Hocam hoş geldiniz. Biz de size çay içmeye geldik Okşan Hanım'la.
Hoş geldiniz. Benim biraz işim var içeride.
Ha. Ya biraz morali bozuk herhalde ya.
Kolay gelsin.
Hocam, kızınız nasıl oldu?
İyi, daha iyi. Benim yukarıda biraz işim var. Siz devam edin lütfen.
Götür götür.